Bir zamanlar, uzak bir köyde Ömer Musa adında cesur ve maceraperest bir abinin, onun neşeli ve meraklı küçük kız kardeşi Hümeyra ile birlikte yaşadığı bir masal köyü vardı. Köyleri yemyeşil tepelerle çevriliydi ve herkesin en sevdiği mevsim, rüzgarın dans ettiği bahar zamanıydı. Ömer ve Hümeyra, bu bahar havasının tadını çıkarmak için her fırsatı değerlendirirdi. Bir gün, köylerinde büyük bir uçurtma festivali düzenleneceğini duydular. Bu festivalde en güzel ve en yükseğe uçan uçurtmalar ödüllendirilecekti. Ömer, heyecanla kardeşine dönerek dedi ki, "Hümeyra, bu festivalde biz de yer almalıyız ve en göz alıcı uçurtmayı uçurmalıyız." Hümeyra, ağabeyinin heyecanına kapılarak gülümsedi ve "Evet, evet. Ne harika bir fikir," diye cevap verdi. İki kardeş hemen işe koyuldular. Ömer, eski kumaşlardan ve ince kamışlardan harika bir uçurtma yapmaya başladı. Hümeyra ise renkli kumaşlarla süslemek için yardım etti. Birlikte gökyüzünde dans edecekleri bir sanat eseri yaratıyorlardı. Günler geçti ve uçurtma sonunda tamamlandı. Renkli kumaşlarla kaplanmış, gök mavisiyle boyanmış bu muhteşem uçurtma, herkesin hayranlıkla bakacağı bir görüntüydü. Ömer ve Hümeyra, uçurtmalarını denemek için heyecanla festival alanına doğru yola çıktılar. Festival alanı, rengarenk uçurtmaların gökyüzünde dans ettiği, neşe dolu bir yerdi. Ömer ve Hümeyra, uçurtmalarını gökyüzüne yükseltmek için sabırsızlanıyordu. Ancak bir sorun vardı. Rüzgar çok güçlüydü ve uçurtma uçurmak zorlaşmıştı. Ömer, asla pes etmeyen bir ruha sahipti. Kararlılıkla uçurtmayı yere sabitledi ve Hümeyra'ya dönerek dedi ki, "Hümeyra, pes etmeyeceğiz. Bu uçurtmayı uçuracağız ve gökyüzünde dans ettireceğiz. Birlikte başarabiliriz." Hümeyra, ağabeyinin cesaretinden ilham alarak gülümsedi ve ona yardım etmeye başladı. İki kardeş, birlikte güçlerini birleştirerek uçurtmayı yükseltmeye çalıştılar. İlk başta zorlansalar da, bir süre sonra uçurtma gökyüzüne doğru yükselmeye başladı. Gökyüzünde dans eden diğer uçurtmalar arasında, Ömer ve Hümeyra'nın uçurtması da göz alıcı bir şekilde dans ediyordu.
İzleyiciler, bu cesur kardeşleri büyük bir alkışla karşıladılar. Ömer ve Hümeyra, gökyüzünde uçurtmalarının dansını izlerken birbirlerine gülümsediler. Başarmışlardı. Festivalin sonunda, jüri en güzel uçurtmayı seçmek için toplandı. Ömer ve Hümeyra sabırla sonucu beklediler. Ve sonunda jüri kararını açıkladı. En güzel uçurtma seçilen uçurtma Ömer ve Hümeyra'nınkiydi. Ömer ve Hümeyra büyük bir sevinçle ödüllerini aldılar. Ancak onlar için en değerli ödül, birlikte yaşadıkları bu unutulmaz maceraydı. Festivalin sonunda köylerine mutlu ve gururlu bir şekilde döndüler. Ve bu macerayı her zaman hatırlayacakları bir masal olarak paylaştılar.